Biz onu yiyeceğiz, bırak onu.
La adam yenir mi lo? La adam yenir mi lo? Al ye, kolumu ısır, al ısır.
Be manyak.
Oğlum ısırsana, al ısır işte. Madem o kadar adam yemek istiyorsun, al benim kolumu ısır. Manyak bu, yardım edin. Benden kaçabilirsin ama bu traktörden asla.
Baba ben seni dünyayı değişmem asla, dünyayı değişmem asla, dünyayı değişmem asla. Ama bak oğlum terlikleri bugün Balenciaga, terlikleri bugün Balenciaga, terlikleri bugün Balenciaga. Anne cennet sen ayakların altında, ayakların altında, ayakların altında. Senin kokun başka, boş ver Louis Gucci Prada, boş ver Louis Gucci Prada, boş ver Louis Gucci Prada. Oh baba baba baba, elimi artık bırakma baba. Oh baba baba baba, bırakma baba. Oh baba baba baba, elimi artık bırakma baba. Oh baba baba baba, bırakma. O beni yaşatan, o beni doğuran.
Sen benim en değerli arkadaşım.
Olduğunu biliyorum. Babama yaptığım bunca şeyden sonra seni affetmemizi mi istiyorsun?
Bana bak! İsteyerek yapmadım, tamam mı?
Ne yapacaksın? Şimdi sorarım ben sana. Babama böyle mi vurdun he? Böyle mi vurdun? Hadi şimdi bana da vursana hadi.
Kamil, bunu yapmamalısın. Engelli insanlara böyle davranılmaz.
Siz karışmayın. Babama neler yaptığını biliyorum.
Durdurun şunu, neden bakınıyorsunuz? Yaptığı çok yanlış.
Daha bitmedi. Gel bakayım buraya.
Dur, ne yapıyorsun? Bırak beni.
Bırakacağım bırakacağım, bekle. Az sonra yolun ortasına bırakacağım seni.
Kamil dur, yapma.
Baba ben seni dünyayı değişmem asla, dünyayı değişmem asla, dünyayı değişmem asla. Ama bak oğlum terlikleri bugün Balenciaga, terlikleri bugün Balenciaga, terlikleri bugün Balenciaga. Anne cennet sen ayakların altında, ayakların altında, ayakların altında. Senin kokun başka, boş ver Louis Gucci Prada, boş ver Louis Gucci Prada, boş ver Louis Gucci Prada. Oh baba baba baba, elimi artık bırakma.